Cincinnati'de hocamla birlikte bir think tank, düşünce kuruluşuna gittik. Oradaki, buradaki karşılaştığımız iki anekdottan e, birini anlattım da birini anlatmamıştım. Anekdotlardan birini önce söyleyeyim. O hoca bir ilginç bir şey anlatmıştı. Biz dedi ülkeleri analiz ederken dedi tahminler yaparız. Almanı, Fransızı, Japon'u, efendim Kübalısı, Pakistanlısı, Hintlisi. Ama dedi mesela dedi, İngiliz'i analiz ederiz. Deriz ki bunu, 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 bunu yapacak bu adım bundan aşağı cuk gidecek aşağı. Sizlerle ilgili, Türklerle ilgili analizimiz şudur dedi. Ya biz adım atıyor, adım atıyor, adım atıyor, uçurumun kenarına geliyorsunuz diyor. Ya sağa ya sola dönüveriyorsunuz diyor. Şimdi biz yukarıya, Türk, Amerika idaresinden rapor ederken olabilecekler, olmayabilecekler. Ama olma ihtimali olanlar olmayabilecekleri rapor ederiz. Çünkü Türkler sağ solu belli olmayan insanlar diyor. Hele Türk boşuna dememiş. At avrat silah demiş. Hele Türk'ün vatanına dokunursanız Türk'ü delirtirsiniz. Dedi ki dururken önümüzdeki otuz yılda üç yüz bin, üç yüz milyon Çinli hareket edecek dedi. Biz bunları dedi Afrika'ya göndereceğiz. Gerçekten Afrika kaynıyor, Çinli kaynıyor. Sonra döndü bana dedi ki mister Kurt dedi. Önümüzdeki dedi otuz yılda dedi senin dininden, Sahra altı ülkelerden, yani bugünkü Fas, Cezayir, Tunus, Mısır, efendim Orta Doğu'dan doksan milyon insan dedi Balkanlara ve Türkiye'ye, Anadolu'ya yönelecek. Ne yapacaksınız dedi. Baktığınızda Suriye operasyonuna bakıyorsunuz. Bunun e, tabi alt akıl olur veya şeytani aklı nasıl yeneriz? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu akıl e, bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Serbest Ticaret Antlaşması ile başlayan bir süreçte e, bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Harbi e, Müslüman Türk milletine bir kefen biçtiler. Koca bir imparatorluk gümbür gümbür gitti. O zaman hasta adam ilan ettiler bizi ve e, bunu da açıkça söylüyorlardı. Rahmetli Atilla İlhan bu konuda çok yazmıştı. E, bu hasta adamı Anadolu'dan amiyane tabiriyle şutlamak istiyorlardı. O günkü şartlarda e, Çanakkale'de okurma, okur yazarımız ciddi şekilde kırıldı. Abdülaziz'in, Abdülhamit'in o büyük emeğiyle e, açılan okullarda yetişen insanlar hayatını kaybetti vatan için. E, ve biz açık ifade etmek gerekirse yüzde yedi sekiz oranında bir okur yazar oranında biz bir Mustafa Kemal ve çıkardık ve bir milli mücadele verdik. Justin McCarthy'nin Death and Exile, Ölüm ve Sürgün'de anlattığı gibi açıkçası bin sekiz yüz yirmi birden <coughs> bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar e, beş buçuk milyon Müslüman Türk can verdi. altı buçuk milyon Türk de Balkanlardan, Kafkaslardan, Mezopotamya'dan hep Anadolu'ya doğru göç ettik. Şimdi bu anlamda bu kadarlık budanmış olmamıza rağmen biz o üst aklın anasını ağlattıysak bugün Bütün sıkıntılarımıza rağmen dünyada iki yüz devlet var. Bunun elli yedisi Müslüman ve el, Müslüman ülkeler içinde Türkiye bir numara. Sıkıntılar var mı? Var. Bir sürü sıkıntımız var ama başkalarının başka sıkıntıları var. Ee, seksen beş milyonluk nüfusumuzun okur yazarlık oranı yüzde doksan beş civarında. Dünyada hemen bir şeyin altını çizelim. Ee, bugün e, öğretmenlerimizin, ilk orta lisedeki öğretmenlerimizin e, yüzde elli üçü bayan. Bu oran bütün O E C D ülkelerinden de açık ara İslam ülkelerinden daha yukarıda. Doktorlarımızın, Türkiye'deki doktorların yüzde yirmi dördü bayan. Bu oran bütün İslam ülkeleri ve O E C D'nin üzerinde bir rakam. Bu ülkede öğretim üyelerinin yüzde yirmi üçü bayan. Bu rakam bütün İslam ülkeleri ve O E C D'nin üzerinde. O zaman enseyi karartmaya gerek yok. Yapılacak olan şu. E, iki üstadım da söylediler. Ben de altını çizeyim. Bir kere mecliste bir parti var. Terörle işbirliği yapan. Onun dışındaki partiler bizim partilerimiz. Cumhuriyet'in partileri. Cumhuriyet Türkiye'sinin. Ayrı gayrı farklı şeyler düşünebilirler. Ama bu memleketin bir araya bir yere gitmesi için, yani o üst akla kurban olmaması için yeni Çanakkale'lerin kafaların içinde olduğunu bileceğiz. Artık yeni Çanakkale'ler kafalarda, saldırı buradan. Yeni Çanakkale'ler midelerden, çünkü gıdadan vuruyor, içtiklerinizden vuruyor, ilaç endüstrisinden vuruyor. Vuruyor oğlu vuruyor, G D O'lu yiyeceklerden vuruyor. İşte bütün bunlarla mücadele edebilmek için ki bir misal vereyim. Allah'a çok şükür Türkiye'nin problemleri var. Ama bugün Sahra altı ülkelerinin, Sahra altı ülkelerinin yüz dolarlık ithalatının elli beş doları buğday. Bugün bu ülkenin böyle bir problemi yok. İşte bu yapı içinde e, biz eğer Arap Baharı yerine bir Türk Baharı'nı tezgahlamaya izin vermez isek ki bunun yolu şu. Dedesinin kim ve nereden geldiğine takmayıp, bu vatan benim, ben Türk milletinin bir parçasıyım diye dedesi Kürttür, Çerkezdir, Yörüktür, Türkmendir neyse. Efendim mezhebi şudur, mezhebi budur, şu tarikattandır, bu tarikattandır. Hiç önemli değil. Bu vatan benim, ben Türk milletinin bir ferdiyim, benim dinim de İslam diyor ise bize bu, ben bunu şöyle söylüyorum. Açık ifade edeyim. Bir elimizde Kur'an, bir elimizde Nutuk, önümüzde ve yanımızda İstiklal Marşı ve Türk bayrağı. Bizi kimse yenemez. Ayırmayacağız. Herkesin mezhebi, herkesin tarikatı, herkesin cemaati kendine.
Herkes
Ama bunları yapmaz isek, objektif şartlarımızı uygun hale getirmezsek, dışarıdaki o şer güçleri, müstakil şeytan aklı, subjektif güçleriyle bizi bize diz çöktüremez. Ben şuna inanıyorum. Türk milleti tarihte beş bin yıllık tarihinde zor dönemler geçirmiştir. Her zor döneminde Türk milleti tarihe dönüp baktığımızda bir Kürşat İhtilali destanı vardır. Tarihimize dönüp baktığımızda bir Bilge Kağan ki e, Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanken Moğolistan'da o Bilge Kağan anıtlarını e, Türk toprağı haline getirdiler. Orayı koruma altına aldılar. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toprağı orada ve koruma altında. Bugün de bugün de Minetekli başörtülü. Kulağı küpeli, efendim kısa saçlı. Efendim ne olursa olsun bu vatan benim diyen her çocuğumuz bizim için makbuldür. Her fikir bizim için makbuldür. Yeter ki bu vatan benim desin. Rahmetli Atatürk şunu söylüyor sevgili kardeşim. Mevzu vatan ise gerisi teferruattır diyor. Ben her şeyin teferruat olduğunu, esas ananın vatan olduğunu inanıyorum. Ve dün yüzde yedi sekiz okur yazarla bu destanı yazan Türk milleti yüzde doksan beş okur yazarlıkla bu eğitim, bu öğretmen, bu üniversite eğitimiyle, bu mühendisle, bu ülkede atom mühendisi kızlarımız var. Bu ülkede at, uçak mühendisi kızlarımız var. Genetik mühendisi, efendim tıp mühendisi kızlarımızın olduğu bir Cumhuriyet Türkiye'sinde açık söyleyelim. Türkiye kefen biçen önce o kefene kendisi girer. Ben buna inanıyorum. Milletime güveniyorum. İşte burada bir başka şey var. Bu üst aklın kontrol, yani her an müracaat edebileceği Brüksel'de bir trilyon dolarlık global fon var. Türkiye'nin milli geliri bir trilyon yok. bir trilyon dolar. Şimdi bugün biraz daha zevkli bilgi verelim.
Lütfen.
Bugün bir kere üst akıl dediğimiz yapıyla Rothschild'ler arasında derin bir kavga var.